Herkese merhaba. Bugün yine gündemin tam ortasındayız. Fenerbahçe ve Kerem Aktürkoğlu. Bu transfer meselesi bayağı bir konuşuluyor.
Evet, oldukça sıcak bir konu. Kerem şimdi Benfica'da biliyorsun ama adı sürekli bizimle geçiyor.
Aynen. Biz de dedik ki bu işin aslı astarı nedir? Bir bakalım. Elimizdeki bilgilerle durumu bir değerlendirelim istedik sizler için.
İyi olur. Oyuncunun profiline, maliyetine, yani her yönüyle bir masaya yatıralım bakalım.
O zaman Kerem'i tanımakla başlayalım. Nasıl bir oyuncu, nereden çıktı, geldi buralara?
Kerem'in hikayesi ilginç aslında. Hani Gölcük depreminden kurtulmuş olması falan, o mücadeleci ruhu belki de oradan geliyor. Başakşehir altyapısı, sonra 3. lige kadar düşüş.
24 Erzincan Spor yılları var değil mi? Orada patlıyor.
Aynen öyle. 34 maçta 20 gol atmıştı orada. Müthiş bir çıkış. Pes etmediğini gösteriyor bu. Sonrası malum Galatasaray dönemi.
Orada da iyi işler yaptı aslında. Rakamları fena değildi.
Yok canım, hiç fena değildi. 179 maç, 46 gol, 42 asist. 2 şampiyonluk, 1 asist krallığı. Geçen sezonda 12 milyon euroya Benfica'ya gitti.
Portekiz'deki ilk sezonu nasıl geçti peki? Uyum sağladı mı?
Gayet iyiydi bence. 49 maç, 16 gol, 13 asist. Lig kupasını da aldılar. Yani oraya da hemen adapte oldu diyebiliriz. Milli takım performansı da var tabii. 44 maç, 12 gol. Euro 2024'teki golü de unutulmaz.
Peki saha içine dönersek, artıları eksileri neler Kerem'in?
Şimdi asıl yeri sol kanat ama sağda da oynuyor, forvet arkası da oynuyor, çok yönlü. En büyük olayı hızı ve patlayıcılığı. O EA Sports FC ratingleri bile hız 86, hızlanma 88 diyor yani.
Oh, bayağı yüksek.
Yüksek tabii. Birebir de çok etkili, adam geçebiliyor, risk almayı seviyor, hata yapmaktan korkmam diyor ya hep. Pres gücü de iyi, yani tam bir Mourinho oyuncusu tipi aslında.
Kulağa hoş geliyor ama işte hep bir aması oluyor bu işlerin. Eleştirilen yönleri ne peki?
İşte o risk alma durumu bazen top kaybına yol açıyor. Karar verme mekanizması en çok eleştirilen yanı. Bazen çok zorluyor pozisyonu.
Bitiriciliği konusunda da soru işaretleri var sanki.
Var var. Zaman zaman çok net pozisyonları kaçırabiliyor. EA ratingi de 72 o konuda. Top kontrolünde de ufak tefek zayıflıkları olabiliyor. O yüzden biraz hani polarize edici diyorlar ya.
Yani ya çok iyi ya da çok eleştirilen cinsten.
Aynen. Skor yapınca kimse kusurunu görmüyor. Yapmayınca hemen eleştiriler başlıyor. Klasik tabela oyuncusu durumu biraz.
Peki, gelelim bize, Fenerbahçe'ye. Mourinho neden istiyor olabilir Kerem'i? İhtiyaç var mı gerçekten o bölgeye?
Şimdi Mourinho'nun ilk sezonuna baktığımızda kanatlardan daha fazla skor katkısı, daha direkt oyuna etki beklediği açık. Kerem bu profile uyuyor. Çalışkan, pres gücü yüksek.
Bir de yerli oyuncu olması faktörü var tabii.
Çok önemli o da. Süper Lig'de yerli kuralı malum. Ama işin bir de başka boyutu var, onu da konuşmak lazım.
Neymiş o?
Ya bu Kerem'in geçmişte Galatasaray'dayken bize karşı bazı söylemleri oldu. Taraftarın ciddi bir kesimi bu yüzden bu transfere çok tepkili. Bu da yönetimin işini zorlaştırıyor bence.
Doğru, o konu da var. Peki pazarlıklar ne durumda? Rakamlar uçuşuyor ortalıkta.
Duyumlar o yöndeki oyuncu tarafıyla bir temas olmuş. Kerem de Mourinho ile çalışmaya sıcak bakıyormuş deniyor. Ama kulüpler arası durum karışık.
Benfica ne istiyor, biz ne veriyoruz?
Benfica'nın kapıyı 30 milyon euro gibi bir yerden açtığı söyleniyor. Bizimkiler ise 15-20 bandına çekmeye çalışıyor anladığım kadarıyla. Transfermarkt değeri de 24 milyon euro civarı şu an.
Fabrizio Romano falan da yazdı bir şeyler galiba. Maliyeti çok yüksek gerçekten. Sözleşmesi falan ne durumda Benfica'yla?
Sözleşmesi 2029'a kadar, serbest kalma bedeli 60 milyon euro diyorlar. Hatta 100'e çıkarılacak falan deniyordu bir ara. Maaş beklentisi de yıllık 4 milyon euro civarı konuşuluyor. Bir de Galatasaray'ın %10 kar payı var sonraki satıştan.
Of, yani her açıdan pahalı bir operasyon.
Hem de nasıl? Ciddi para.
Tam bu noktada size soralım o zaman. Bu kadar maliyet, bu kadar tartışma. Sizce Kerem Aktürkoğlu Fenerbahçe'ye gelmeli mi? Faydalı olur mu dersiniz? Yazın bakalım yorumlara.
Gerçekten zor karar. En büyük engel maliyet. Bu açık. Hem bonservis farkı hem maaşı çok yüksek. Bir de Benfica kilit oyuncusunu bırakır mı? Özellikle Bruma'da sakatlanmışken. O da soru işareti.
Kerem açısından da riskli değil mi? Avrupa'dan bir yıl sonra dönmek, bir de yani Fenerbahçe formasıyla oynamak. Baskı çok olur.
Olmaz mı? Hem Avrupa kariyerinden erken dönüş hem de iki camianın baskısı altında oynamak. Çok büyük risk onun içinde.
Ama işte Mourinho faktörü, şampiyonluk hedefi, bunlar da oyuncuyu çeker herhalde.
Kesinlikle. Cazip tarafları da var tabii ki. Özetle bu Kerem Fenerbahçe işi hem çok maliyetli hem çok riskli ama potansiyeli de olan heyecan verici bir durum. Bakalım ne olacak?
Aynen. Takipteyiz gelişmeleri, bizim Fener Gol Gol kanalında da bu konuyu konuşmaya devam ederiz zaten.
Tabii tabii.
Bugünlük bu kadar diyelim o zaman. Gitmeden size de bir soru bırakalım. Sizce Kerem için en doğrusu ne olurdu? Avrupa'da devam mı etmeli yoksa Fenerbahçe'ye gelip bu zorlu mücadeleye girmeli mi?
Üzerine düşünmeye bile bir soru. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler, hoşça kalın. Fener Gol Gol kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.